Maç hakkında görüşlerini alalım.
What do you think about the game?
Arda'yla mı Ferdi'yle mi başlayalım?
Let's start with Arda or Ferdi.
Benim, benim.
Ferdi abi, Ferdi abi.
Ferdi biraz daha gel.
Can you come forward a bit?
I have to speak.
Yeah.
Uh, çok mu- çok mutluyum.
What are your thoughts for night?
Um, biz her gün çok çok biz her gün çok çalıştık. Um, çok uzun bir yıl. Um, çok mutluyum. Um, uh, I have no words to speak. Uh, five years I, I didn't win a win a cup. Finally, it happened, and uh, hopefully many more.
Yani söyleyecek kelime bulamıyorum daha fazla. beş yıl buradaydım, bu kulüpteydim. Ee, bu kulüpte olmaktan hep mutlu oldum ve bu süre dahilinde hiçbir kupam olmamıştı, kupa kazanamamıştık. Dolayısıyla bunu bu akşam gerçekleştirmiş olmak e, bizim için gerçekten büyük bir mutluluk.
Arda'nın da görüşlerini alalım. Arda, tebrik ediyorum. Fenerbahçe'de ilk kupanı kazandın. Uzun bir süredir de Fenerbahçe Türkiye Kupası'nı kazanamıyordu. Neler söylemek istersin?
Teşekkür ederim. Kupayı kazandığımız için çok mutluyuz. Söylediğiniz gibi uzun zamandır kupa kazanamıyorduk. Fenerbahçe kupalar kazanmaya alışık bir kulüp. İnşallah bundan sonra devamı da gelir. Ben de kendi adıma ilk kupamı kazandığım için çok mutluyum.
Bu gecede, bu akşam da çok iyi bir performans ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Sezon uzundu bizler açısından ee, ama önemli bir kupa oldu ve tabii ki de tüm takım olarak aldığımız kupadan dolayı çok mutluyuz. Burada taraftarlara da bir parantez açmak istiyorum. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Çünkü doksan dakika boyunca bizleri desteklediler. Dolayısıyla harika bir akşamdı, harika bir histi bugün hissettiklerimiz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ferdi, congrats.
Thank you.